Son e, görüşmede e, Doğu Anadolu fay hattının e, fay hattında bir hareketlilik e, beklendiğini ifade etmişti. Bu noktada e, Elazığ birinci derece deprem bölgesinde e, yer alıyor. Tedbir almak gerekiyor. E, çocuklarımızın, öğrencilerimizin, anne babaların bu noktada bilinçlendirilmesi gerekiyor. E, sizler de mutlaka hatırlayacaksınızdır. İlimizde e, en son yaşadığımız depremin ardından deprem meselesi bir süre e, gündemde kaldı ve daha sonra unutup gündemimizden düşen maddeler arasına girdi. Halbuki e, Elazığ'da az önce Sayın Gürgöze'nin de ifade ettiği gibi geçmişten gelen çok bozuk bir yapılaşma söz konusu. Sağlıksız binaların sayısı Elazığ'da oldukça fazla. E, bu anlamda çok dikkatli olmak gerektiğinin bir kez daha altını çizmek istiyorum. Üzerine görev düşen tüm kamu kurum kuruluşlarının bu noktada çok hassas davranması gerektiğinin bir kez daha altını çizmek istiyorum. Evet, e, Sayın Gürgöze, İmar konusunu biraz konuşalım ve daha sonra programımızın ilk bölümünü noktalayacağız.
Evet.
E, Elazığ'daki mevcut imar durumu nedir? Önümüzdeki yıllara e, sarih bir şekilde zaman zaman imar tadilatları yapılıyor. Bu yapılan tadilatları siz e, işin uzmanı e, biri olarak e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konuda olması gerekenler nelerdir? Şu anda Elazığ'ın e, mevcutta imar durumu nedir Sayın Gürgöze?
Evet. <clears throat> Şimdi Elazığ'la ilgili imar durumunu e, konuşurken dikkat etmemiz gereken hususlar var tabii. E, Elazığ ilimiz Doğu, Doğu Anadolu bölgesinin çok önemli merkezlerinden bir tanesidir. Ülkemizin coğrafi alanının yüzde on ikisine sahip bir il. Ee, yine nüfusu e, kent merkezi üç yüz kırk bir bin olan bir e, kentimiz. Ve birçok ile göre mukayese edince, e, bu ölçekteki ile göre mukayese edilince çok ciddi gecekondusunun olmadığı bir il.
Evet.
Bu bizim için çok ciddi bir avantaj tabii.
Avantaj, evet.
Yani bu mesela birçok ilde hala e, Elazığ'dan çok daha yoğun bir gecekondulaşma söz konusu. Artık son zamanlarda gecekondu yapılmıyor ama geçmiş dönemlerde yapılmış gecekondusu çok fazla olan bir yer. Elazığ ilinde ilk imar planı bin dokuz yüz altmış beş yılında yapılmıştır. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, yani bin dokuz yüzlü yıllarda Harput'tan merkeze, Ova diye tabir ettiğimiz alana bir inme söz konusu ve ilk yapılaşma otuzlu yıllarda başlıyor Elazığ şehir merkezinde. Daha çok Rüstem Paşa, şey, Nail Bey, Çarşı Mahallesi, İzzet Paşa da yoğunlaşan bir yapı e, durumun, durumuyla karşı karşıyayız. Sonra bin dokuz yüz otuz dört yılında Elazığ'da demiryolu güzergahı yapılıyor ve istasyonumuz şu andaki mevcutta bulunan istasyonumuz ve demiryolumuz mevcut. Bu demiryolu yapıldıktan sonra bin dokuz yüz ellili yıllara kadar demiryoluyla mevcut şehir merkezi arasında bir yapılaşmanın olduğunu görüyoruz. Ve burada bin dokuz yüz altmış beşli yıllardan önce, ondan önceki imar planının nasıl yapıldığı ile ilgili doğrusu ben çok bilgi sahibi değilim. Ancak daha doğrusu şeye rastlamıyoruz. Yani çok kayıtlarda olmadığı için, e, imar planları notlarında olmadığı için onunla ilgili ancak e, ta, tahmini şeyler söyleyebiliyoruz. E, ilk zamanlarda yapılan planlar nüfus yoğunluğu çok dikkate alınarak yapılan planlar değil. Yani az e, nüfusun yaşadığı, mesela İzzet Paşa Mahallesi'ni dikkate aldığımızda ya da Çarşı Mahallesi'ni dikkate aldığımızda birbirini kesen dama şeklinde bir plana sahibiz. Yani sokağın başında duruyorsunuz, ta sonuna, sonuna kadar görebiliyorsunuz. Birbirine dik kesişen, kesişen sokaklar, kat yüksekliğinin de fazla olmadığı bir e, yapıla, e, imar yapılanmamız söz konusu. Daha sonra sanıyorum bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ilk Nazım İmar Planı hazırlanıyor, bir bölü beş binlik. Sonra e, bin dokuz yüz seksen darbesiyle birlikte e, şey söz konusu, bir kesintiye uğruyor. Ondan sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında da Nazım İmar Planı, yetmiş dokuzda başlanan Nazım İmar Planı'nın bitimiyle birlikte Uygulama İmar Planı olarak adlandırdığımız, şu anda da kullandığımız plan bin dokuz yüz seksen üç yılından başlanarak sanıyorum İller Bankası Genel Müdürlüğü tarafından e, ihalesi yapılıyor. E, e, bir mimar ismini biliyoruz. Burada e, söylememize gerek yok. O, onun tarafından yapılan bir imar planımız mevcut. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında uygulama, uygulama imar planı belediye meclisinden geçerek şu an günümüzde hala kullandığımız bir imar planımız mevcut. Bu imar planımız da e, <clears throat> daha sonra tabii bu imar planları yapılırken çok ciddi parametreler dikkate alınarak yapılıyor. O günün koşullarına göre şu andan belki daha az veri dikkate alınarak yapılmış ama o günün koşullarını sağlayacak planlarımız var aslında. Evet. Dar sokaklar ya da çok katlı binalar olmasına rağmen e, e, tabii ilk yapılan planlarda çok katlı yapı yok. Daha sonra biraz önce de sizin de sorunuz içerisindeki e, kısmın şey e, tadilatlarla ilgili sorduğunuz kısımda var.
Evet.
Bu tadilatlar, çok katlı yapılar, sokakların darlığı ve yetersiz bir şeyin e, trafik akışını sağlayacak, sağlamayacak bir düzene gelmesi daha sonraki zamanlarda çeşitli sebeplerle e, veya siyasi ya da başka sebeplerle yapılacak yapılan imar tadilatlarıyla böyle bir karmaşık hale geldiğini söylememiz mümkün. Elazığ'ın ilk yapılan Nazım İmar Planı'nda dokuz bin yedi yüz altı metre, hektarlık bir mücavir alanından bahsedebiliriz. Bunun içerisinde bu dokuz bin yedi yüz, dokuz bin yetmiş altı özür dilerim, dokuz bin yedi yüz altı değil, dokuz bin yetmiş altı hektarlık bir alan var. Bu alan içerisinde planlama öngörülmüş. Bu dokuz bin yetmiş altı hektarlık alanda da e, en üst sınır olarak kabul edilen altı yüz on sekiz bin nüfus dikkate alınarak bir planlama yapılmış. Bu planlama e, o günkü koşullarda bu tabii dokuz bin yedi yüz, dokuz bin yetmiş altı hektarlık alanın içerisinde e, bizim konut alanlarımız, ticaret alanlarımız, yol, yeş-, yollar, parklar, yeşil alanlar, kısaca aklınıza gelebilecek bir planda olması gereken bütün donatılar bu alanın içerisinde. Burada bu dokuz bin yetmiş altı hektarlık alan içerisinde de iki bin dokuz yüz sekiz hektardı yanlış hatırlamıyorsam bir konut alanımız var. Bu dokuz bin yetmiş altı hektarlık alanın bir kısmının uygulama, çok büyük bir kısmının uygulama imar planı yapılmış. Az bir kısmının ise uygulama imar planı yapılmamış. Geldiğimiz noktada bugün baktığımızda planımız maalesef ihtiyaçlarımıza cevap vermiyor. Evet. Gerek düzenli olmayan yapılaşmamızdan, gerek trafik akışımızın sağlanamayışından, gerekse sosyal donatılarımızın, kültür, sosyal, kültürel, başka e, donatılarımızın eksikliğinden kaynaklanan bir planla ilgili ciddi sorunlarımızın olduğunu söylemek mümkün. E, bununla ilgili zaten <clears throat> daha sonraki süreçte zannediyorum konuşacağız. Buna paralel olarak da bu kentsel dönüşümle ilgili yapılabilecek bir takım düzenlemelerin e, olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Kısaca planla ilgili durumumuz da böyle. İmar tadilatları her dönemde mutlaka yapılıyor ama e, bu yapılan tadilatların bir kısmı e, şeye uygun yapılmasına rağmen bir kısmı da maalesef uygun değil. E, önemli olan işin e, aslı şudur. İmar planını, imar planında tadilata gitmeyecek şekilde bir planına, planınızın olması gerekir. Planınızın da, yani tadilat olmaması için planınızın da çok sağlam ve düzgün, e, orada yaşayan insanların bütün ihtiyaçlarına cevap verir nitelikte olduğu takdirde siz e, tadilata girmezsiniz.
Sağlam olmalı.
Ama biz tadil, bu anlamdaki eksikliği biraz istismar ederek daha da karmaşık hale getiriyoruz maalesef.
Evet.
Ee, Sayın Gürgöze, şimdi bir reklam arası vereceğiz. Kısa bir reklam arası. Daha sonra yeniden e, birlikte olacağız sizlerle sevgili seyirciler. Programımızın ikinci e, bölümünde e, son dönemde oldukça sık konuşulan bir konu, kentsel dönüşüm e, meselesini konuşacağız. E, önce Sayın Gürgöze'den bu kentsel dönüşüm nedir, ne anlama geliyor, bunun cevabını alacağız. Ve daha sonra e, bu anlamda neler yapılması gerekiyor, e, ne tür adımlar atılması gerekiyor? Kentsel dönüşüm denince aklımıza e, hepimizin yeni bir kent, e, işin açıkçası vatandaş da bu konuda e, pek bilgi sahibi değil, karmaşık bir konu. E, bu konuyu programımızın ikinci bölümünde irdeleyeceğiz. Sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz. Ardından Elazığ'a Bakış Ramazan Gürgöze ile devam edecek.
Kurum belediye ve yapı denetim firmalarının imzasıyla birlikte tabii. Ee, daha sonra uygulamaya geçiliyor. Uygulamada ise yapılar yapı yapılmaya başlanmadan temel aplikasyonundan tutun e, yapının son noktasının bitimine kadar bahçe duvarından ve çevre tanziminde bitinceye kadar yapı denetim kuruluşları sorumlu. Belediye de yapı denetim kuruluşlarını bu anlamda denetleyebilme yetkisine sahip. Şimdi e, bu son zamanlarda bizde ilimizde de iki bin on bir yılının başında uygulanmaya başladı. Yapı denetimi kısaca bu son on yıllık süreçte bu şekilde denetleniyor. Şimdi bu kadar ciddi de, denetim mekanizmalarına rağmen yapıların hala istenilen standartlarda olmayışının e, birçok sebebi var. Yine her zaman olduğu gibi şöyle bir düşünce hakim. E, herhalde şöyle düşünüyoruzdur. Yani bir şey olmaz veya işte yapılarımız çok zarar görmez anlayışı biraz vurdum duymazlığımızdan kaynaklanıyor.
E, Sayın Gürgöze, yapı denetim serbestisi, serbestliği, e, bu uygulamayı e, siz nasıl buluyorsunuz? Yerinde bir uygulama oldu mu sizce?
Yapı denetim mekanizması, daha doğrusu yapı denetim e, sisteminin teknik uygulama sorumluluğuna göre e, çok üstün tarafları var elbette. Evet. Tabii yani bunu inkar etmemek gerekiyor. E, hatta zaten dokuz yıl boy, on yıl boyunca Türkiye'nin on dokuz ilinde pilot bölge seçildi. Burada yapılacak yapıların, yapılarda çıkabilecek aksaklıklar, artılar, eksiler hepsi denet, gözlemlendi ve çeşitli düzenlemeler yapıldı. Şimdi bu yapı denetimin şu andaki mevcut duruma baktığımızda geçmiş dönemlere göre çok daha ciddi bir denetim mekanizmasının olduğunu söylemek çok çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani hiç bu konuda şey yapmaksızın.
Ancak bunun da ıslah edilmesi gereken ya da e, değiştirilmesi gereken bazı hükümlerinin olduğu kanaatindeyim ben. Zaten bu konuyla ilgili de özellikle Van depreminden sonra Çevre Şehircilik Bakanımız e, Sayın Erdoğan Bayraktar konuyla ilgili yaptığı açıklamalarda buna işaret ediyor. Yani yapı denetim sisteminde de bir takım değişikliklerin yapılabileceği sinyalleri veriliyor. Zaman zaman bu dile getiriliyor. Aksayan yönlerini daha düzenleyici, daha ehil ve yetkin kişiler ve kuruluşlar tarafından bunun daha ciddiye alınır şekilde bir düzenlemeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Mesela bununla ilgili şu anda kamu kuruluşları bu şeyin dışında tamamen. Kamu kuruluşları yine yapı denetim sisteminin dışında bir yöntemle, onlar biraz önce bahsettiğimiz kendi denetim mekanizmalarını geliştirerek, de, denetim mekanizmalarını oluşturarak yapılarını denettiriyorlar. Ama e, şu da bir gerçek ki her depremde maalesef sürekli denetlenmesine rağmen kamu kurumlarının gördüğü zarar özel sektörün gördüğünden belki de daha fazla olabilmekte. Onun için farklı yapı denetim sistemini uygulamaktan ziyade kamuda, özel, kamuda da özelde de tek yapı denetim sisteminin uygulanması, yapılacak her yapının mutlaka yapı denetim kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bununla ilgili tabii ki yapı denetim sisteminde aksayan yönler var. O konumuz içerisinde olmadığı için ona çok detaylı girmek istemiyorum. E, mutlaka düzeltilmesi gereken, ilave edilmesi gereken, çıkarılması gereken hususlar var. Zaten bununla ilgili bir takım düzenlemelerin yapılacağıyla ilgili de işaretler e, görülmektedir. E, nihayetinde şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu andaki yapı denetim sisteminin geçmişle mukayese ettiğimizde çok daha sağlıklı olduğunu söylememiz mümkün.
Peki. Ee, şimdi sevgili seyirciler, e, Sayın Gürgöze konusunda uzman ve donanımlı, Elazığ'ın e, her yerini e, hem yaptığı iş gereği ve mesleği gereği çok iyi bilen, e, Elazığ'ın zemin yapısını e, iyi analiz etmiş isimlerden birisi. E, bu bağlamda Elazığ'ın depremselliği e, gerçeği de var. E, bunu da konuşacağız. Geçtiğimiz gün e, Kültür Mahallesi'nde e, Sayın Gürgöze, oradan e, geçerken yaşlıca bir amcamız e, deprem korkusunu sürekli yaşadıklarını e, ifade etti ve e, şu sokağa bir bakar mısınız dedi.
Hı hı.
Burada bir deprem olması halinde e, ne ambulans, e, Ne itfaiye, herhangi bir kurtarma aracının giremeyeceği şekilde dar sokaklar söz konusu Elazığ'da. Hı hı. Elazığ'ın depremselliği konusunda sizin düşünceleriniz nelerdir? E, bu anlamda Elazığ'ın zemininin e, çok iyi bilen bir inşaat mühendisi olarak e, neler söyleyeceksiniz? Elazığ'ın şurası iyi değil, şurası iyidir e, diyebilir miyiz? Yoksa e, deprem öldürmez, e, bina öldürür, yapı öldürür diyenlerden misiniz?
Yapıldı. Evet. Hı hı. E, açıkçası ben son söylediğinizden başlayarak bu soruya cevap vermek istiyorum. E, Elazığ'ın şurası iyidir, şurası kötüdür şeklinde çok bu çünkü çok sık konuşulan bir şey.
Evet, evet.
E, bu üzerinde yapı yapılmayacak e, alan Elazığ'da yok.
Evet.
Yani bütün her alanında, her noktasında Elazığ'daki zeminin tamamında bu daha çok jeologların, e, jeoloji mühendislerinin işi. Onlarla yaptığımız görüşmelerde de bizim de edindiğimiz tecrübeler onu gösteriyor. Çok açık net söylüyorum, Elazığ'ın üzerinde yapı yapılmayacak bir nokta, bir zemini yok. Evet. Her alanında yapı yapılabilir. Ancak orada e, bir şerh koymak gerekiyor. E, üzerinde yapı yapılmayacak alan olmadığını söyledik ve ancak dedik. O ancağın sebebi şu. Her zemine göre farklı bir yapı tekniği uygulamak gerekiyor. Önemli olan bunu yapmak. Evet. Mesela birçok ülkede ben çok yurt dışına gitmiş bir insanım. İnşaat sektörüyle ilgili dünyanın çok ileri teknolojisini kullanan ülkelerine de gittim. Denizin ortasında insanlar bina yapıyor. Denizin ortasında adacıklar oluşturuluyor ve onun üzerinde devasa binalar yapılıyor. Bu şunu gösteriyor. Bugünümüzün teknolojisiyle artık üzerinde yapı yapılmayacak bir alan yok. Elazığ'da böyle bir bu kadar sıkıntılı bir zemin de yok zaten. Bataklığımız yok. Ee, çok ciddi dere yataklarımız yok üzerinde yapının olduğu. Yani yönetmeliklerin yasakladığı, üzerinde yapı yapılmamasını öngördüğü bir zemin yapısına çok şükür ki Elazığ'da sahip değiliz. Ama e, her e, zeminin, her zemine göre bir farklı yapı tekniği uygulayarak yapmak e, gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da yapacak olan kimler? Bunu yapacak olanlar başta e, denetim mekanizmasının başı olduğu için kamu kurumlarından belediye, mücavir alanı için konuşuyoruz tabii bunu. Belediyeler ve bunun projesini hazırlayan inşaat mühendisi, harita, e, jeoloji mühendisleri, çünkü jeoloji mühendisleri artık bu biraz önce bahsettiğimiz iki bin yılından sonra bütün e, Arsaların tamamında jeolojik etütler yapılıyor. Her arsada yapı yapmak istediğiniz her arsada mutlaka jeolojik etüt yapılıyor. Sondaj e, yapmak suretiyle oranın zemini inceleniyor, çeşitli deneylere tabi tutuluyor. Zeminin taşıma kapasitesi hesap edilerek ona göre temel sisteminin ve üzerindeki yapının tekniği o raporlar neticesinde öneriliyor. Tabii burada şuna dikkat etmek lazım. Aslında biraz önce de bahsettik, daha bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar uzanan deprem yönetmeliklerimiz var. Yönetmelikler aslında iyi ama tabii bunların uygulanması gerekir.
Evet.
Yani uygulanmayan yönetmeliğin kağıt parçasından başka bir anlamı olmaz.
İşlevi yok, evet. Doğru.
Burada da aynı şey geçerli. Mesela jeoloji mühendislerinin yaptığı raporları sağlıklı olması lazım ve onu ona göre yapı, projesini yapacak mimar ve mühendisin, özellikle de inşaat mühendisinin o raporların <clears throat> o zemine uygun olan bir temel sistemini, kolon ve kiriş sistemini ve yapı sistemini ona göre oluşturması gerekir. O açıdan e, depremsellikle ilgili bizim e, gerçeğimiz kesindir. Elazığ bir deprem bölgesidir. Daha doğrusu Türkiye deprem bölgesi. Türkiye'nin e, coğrafi alanının yüzde doksan beşi deprem bölgesi. Yine Türkiye'deki nüfusun yüzde doksan ikisi de bu deprem bölgelerinde yaşamakta.
Risk altında.
Tabii risk altında. Deprem bölgesinde olmayan birkaç ilimiz var. Mesela Konya. Gerçi orada da kendi kendine bazen binalar yıkılıyor.
Evet.
Bir iki e, böyle talihsiz maalesef olay olmuştu.
Olay olmuştu. Zümrüt Apartmanı meselesi.
Heh, evet.
Evet, doğru.
yüzde doksan ikisi halkımızın yüzde doksan ikisi deprem bölgesinde. Coğrafi alanımızın da yüzde doksan beşi deprem bölgesinde. Elazığ'da bunlardan bir parça, hatta birinci ve ikinci derece deprem bölgesinde olan bir ile sahibiz. Doğu Anadolu fay hattının çok yakınından geçtiği bir e, kent. Dolayısıyla depremselliğimizin var olduğunu ve depremle yaşayacağımızı öğrenmemiz gerektiğini, biraz önce de söylediğiniz gibi e, binaların e, depremin öldürmediğini, binaların öldürdüğü, insanları yıkıma, can kaybına ya da mal kaybına sebebiyet veren şeylerin bizim binalarımızın olduğunu görüyoruz. Bunları ortadan kaldıracak tedbirler almak gerekiyor. O açıdan e, yani Elazığ'la ilgili insanlar e, belki de burada sorumluluk duygusu taşımadan ifade ediyorlar. Şu bölge iyi, o bölge kötü diye. Tabii ki iyi olan bölgelerimiz var <clears throat> veya zemini daha şey olan, taşıma gücü daha az olan bölgelerimiz var ama bu üzerine yapı yapılmayacak, yapılamayacak anlamına gelmez. Oraya göre uygun temel sistemi ve yapı tekniği belirlendikten sonra Elazığ'da her noktada e, güvenli yapı yapabilirsiniz. E, önemli olan o tekniğe uygun yapı inşa etmektir.
Evet.